Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Kasasun Nebi'nin eserimizde Hazreti Yusuf'un hayatının ikinci bölümüyle tekrar birlikteyiz. Hasedul ihveti, kardeşlerin hasedi bölümündeyiz. Hasedu muzaf, el ihveti muzafın ileyh ve kesreyle mecrur. Ve kâne Yusufu lehu ehun âkharu min ummihi ismuhu Binyaminu. Yusuf'un annesinden ismi Bünyamin olan başka bir kardeşi daha vardı sayın hocalarım. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. Yusuf'u kânenin ismi ve damme ile merfu. Burada kânenin haberi ehun ile başlayan ehun müpteda, ismuhu Bünyamin ile devam eden burası haber. Yani ehun ismuhu Binyaminu şeklinde isim cümlesi şeklinde gelen bir haberimiz var. Ve bu haber bana göre kânenin haberi ve fi mahalli nasb olacak. Şimdi söylediğimi i'rab edelim. Li harfi cer, hu muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Bu da haberin müteallıkları olur. Ehun burada müpteda damme ile merfu, mevsuf. Âharu ehunun sıfatı ve damme ile merfu. Min harfi cer sükun üzere mebni. Ummi mecrur isim, ummi muzafi, muzafın ley. Muttasıl mecrur zamir kesre üzere mebni fi mahalli cer. İsmuhu Binyamini de haber cümlesi. İsmuhu Bünyamini de müpteda ve haber var. İsmi müpteda merfu muzaf hu muzafın ley muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Binyamini haber ve damme ile merfu. Şimdi bir daha söyleyeceğim anlamanız için. İsmuhu Binyaminu isim cümlesi tarzında haber. Müptedası nerede? Müptedası ehun. Ehun müpteda, ismuhu Binyaminu isim cümlesi tarzında haber. Bunun da tamamı yani ehun ismuhu Binyaminu isim cümlesi de neyin haberi? Kâne'nin haberi ve fi mahalli nasb olacak sayın hocalar. Ve kâne Yakubu, Yakup aleyhisselam idi, yuhibbuhume, o ikisini seviyordu. Hübben şediden, şiddetli bir sevmeyle seviyordu. Kâne fiili mazi feta üzere mebni, Yakubu kâne'nin ismi ve dammeyle merfu. Yuhibbuhume hubben şediden haberdir. Fi mahalli nasb olacak. Kâne'nin haberi yani. Fi mahalli nasb olacak. Fiil cümlesi olarak gelmiş. Kendi içinde yuhibbu fiili muzari merfu. Fail gizli bir hüve zamiri Yakub'a dönen. Hume mef'ulü bi muttasıl mansup zamir sükun üzere mebni. Fi mahalli nasb. Hübben burada nedir? Mef'ulü mutlak. Mef'ulü mutlak fetayla mansup ve hubben aynı zamanda mevsuf kendine şediden sıfatını almış. O da fethayla mansup olacak. Şiddetli bir sevmeyle severdi ikisini.
Ve kâne idi la yuhibbu sevmiyordu. Mitlehume o ikisi gibi ehaden hiçbir kimseyi sevmiyordu. Ve kâne fiili mazi feta üzere mebni. Kâne'nin ismi gizli bir hüve zamiri Yakub'a dönen. La yuhibbu mitlehume ehaden haber. Kâne'nin haberi ve fi mahalli nasb olacak. La la un nafiye sükun üzere mebni. Yuhibbu fiili muzari merfu fail gizli bir hüve zamiri Yakub'a dönen. Mitle burada meful desek ona fetayla mansup olur. Muzaf hume muzafın ley fi mahalli cer. Ehaden de burada yine mefulü bir thani olur. Yani ikinci meful misle birinci meful ehaden ikinci meful gibi görünüyor. Fetayla mansup. Şimdi Yakup Aleyhisselam'ın biliyorsunuz iki tane hanımı var. Bir hanımından Bünyamin ve Hazreti Yusuf, bir hanımından da diğer kardeşleri sayın hocalar. O yüzden Yusuf'la Bünyamin aynı anadan olduğu için aralarında güzel bir sevgi var. Ve Yakup Aleyhisselam da en fazla bu ikisini seviyorlar. Şimdi bakalım. Tabi diğer kardeşler daha büyük, daha güçlü, daha kuvvetliler kendilerine göre. Bu sevgi neden onlarda yok da diğer ikisinde var? Şimdi onu araştıracaklar biraz bakalım. وَكَانَ الْاِخْوَةُ kardeşler idiler. Yahsudune haset ediyorlardı. Yusuf'e ve Bünyamin'e, Yusuf ve Bünyamin'e haset ediyorlardı. Ve yagdabune kızıyorlardı. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. El ihvetu kânenin ismi ve dammeyle merfu. Yahsudune Yusuf'e bölümü haber. Kânenin haberi fi mahalli nasb fiil cümlesi olarak gelmiş. Yahsudune fiili muzari merfu ve nunun ne diyelim ona? Nunun sübutuyla merfu. Çünkü efalu hamseden ve burada cemaat vavı bizim failimiz fi mahalli reftir. Yusuf'e mef'ulü bih mansup aynı zamanda ma'tufun aleyh. Vav harfi atıf Binyamin Yusuf'enin ma'tufudur ve fethayla mansup. Ve yagdebune'deki vav'la beraber şu yahsudune ma'tufun aleyh oldu. Yagdebune de ona atfedildi. Dolayısıyla yagdebune de merfu, nunun subutuyla merfu. Çünkü efalu hamseden vav da cemaat vavı fail sükun üzere mebni fi mahalli ref. Kanu yekulune şöyle diyorlardı. Ne diyorlardı? Limaza niçin yuhibbu seviyor ebune babamız Yusuf ve Bünyamin'e ektara. Neden daha fazla? Neden daha çok seviyor babamız Yusuf'la Bünyamin'i diyorlardı. Kanu fiili mazi damme üzere mebni. Buradaki cemaat vavı kânenin ismi ve fi mahalli ref. Yekulune kânenin haberi fiil cümlesi gelmiş. Fi mahalli nasb olacak. Kendi içinde yekulune fiili muzari nunun sübutuyla merfu. Cemaat vavı fail ve fi mahalli ref olacak. Şuradaki cümle limâzâ yuhibbu ebûne Yusuf'e ve Binyamine ekthara burası mekulül gavil yani mahki bir cümle. Dolayısıyla fi mahalli nasb olacak. Yekulune'nin yani. Limâzâ soru edatımız var burada. Soru ismimiz, soru edatımız. Aslında li ve mâzâ'den oluşmuş durumda. Yuhibbu fiil muzari merfu.
Ebu yuhibbunun faili vav ile merfu çünkü beş isimden merfuun bil vav niyabeten ani dammeti liyonnehu min esmai hamse beş isimden na, muzaf na muzafın ley muttasıl mecrur zamir sükun üzere mebni fi mahalli cer. Yusuf'e mef'ulü bi yuhibbunun mef'ulü feta ile mansup matufun aley matufun aley doğru. Vav harfi atıf feta üzere mebni Binyamin ma'tuf ve feta ile mansup. Ekstra da burada ne olabilir? Yani mef'ul olabilir. Belki hal olabilir. Feta ile mansup. Ekstra kelimesi sayın hocalar. Ve limâzâ yuhibbu ebûnâ Yusuf'e ve Bünyamin'e? Niçin babamız Yusuf ve Bünyamin'i seviyor? Ve huma o ikisi sagirani daifani. Yani o ikisi zayıf ve küçük olduğu halde babamız neden Yusuf'la Bünyamin'i seviyor diye soruları burada devam ediyor. Dolayısıyla şuradaki limâzâli cümleye buradaki limâzâli ve buradaki limâzâli cümleler atfedilmiş. Bunu da şuradaki atıf harfiyle anlıyoruz. Gerçi şurada atıf harfi yok, ona birazdan bakarız. Limâzâ yuhibbu fiili muzari merfu ebu fail beş isimden vavile merfu muzaf na muzafın ley muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Yusuf'e mef'ulü bih mansup matufun aley vav harfi atıf Binyamine matuf ve fetayla mansup. Şimdi burada bir hal cümlemiz var. Yani o ikisi zayıf ve küçük oldukları halde babamız neden seviyor diye bunu kabul edemiyorlar. Vav burada hal vavı feta üzere mebni hume müpteda munfasıl merfu zamir sükun üzere mebni fi mahall ref sagirani haber ve burada elifle merfu çünkü haber elifle merfu çünkü haber hume sagirani daifani yani küçüktürler, zayıftırlar. Bu da ikinci haber olabilir sayın hocalar. Buna da ikinci haber diyelim. Bu da yine elifle merfu sagirani daifen. Acaba sagirani'nin sıfatı olabilir mi? Yani iki zayıf küçüktürler olabilir mi? Belki öyle de olabilir. O da olabilir. O da şu an mantıklı geldi bana. Eğer öyleyse sagirani haber, daifani de onun sıfatı olur ya da bedeli olur sayın hocalar. Limaza niçin la yuhibbuna bizi sevmiyor? Misle Yusuf'e ve Bünyamin. Neden Yusuf ve Bünyamin gibi bizi sevmiyor diyorlar. Nahnu şubbanun ekviya biz neyiz? Biz gençleriz, kuvvetliyiz. Hâzâ emrun acibun. Bu nedir? Acayip bir iştir diye kendilerince böyle hesap kitap yapıyorlar. La yuhibbuna la la unnafiye olumsuzluk lası sükun üzere mebni. Yuhibbu fiili muzari merfu fail gizli bir hüve zamiri. Na burada mef'ulü bi muttasıl mansup zamir sükun üzere mebni fi mahalli nasb. Misle de yine burada mef'ul olur. Yani hem na da mef'ul, misle de mef'ul. Misle aynı zamanda muzaf, Yusuf'e muzafın ley gayrimunsarıf mecrurun bil fethati niyabeten anil kesreti ve Yusuf burada Ma'tufun aleyh. Vav harfi atıf. Bünyamin de yine mecrur Yusuf gibi ama o da gayrimunsarif. Dolayısıyla mecrurun bil fethati niyabeten anil kesret. Nehnu şubbanun ekviya. Biz neleriz? Bizler kuvvetli gençleriz. Nehnu müpteda. Munfasıl merfu zamir damme üzere mebni fi mahalli ref. Şubbanun haber ve damme ile merfu. Ekviya'u da onun sıfatı. Yani kuvvetli gençler manasında. Hâzâ emrun acibun hâzâ. He harfu tenmi zâ burada müpteda. Emrun haber damme ile merfu zâ fi mahalli ref. Acibun da emrunun sıfatı ve damme ile merfu. Ve kâne Yusufu veleden sagiran. Yusuf küçük bir çocuktu. Fehake er-rü'ya li ihvetihi. Ve rüyayı kardeşlerine anlattı. Geçen ders mevzu bahsimiz neydi? Hazreti Yusuf'un gördüğü acayip rüyaydı. Ve Yusuf Aleyhisselam küçük bir çocuk olduğu için bu rüyayı kardeşlerine anlattı. Vav harfi atıf feta üzere mebni. Kâne fiili mazi feta üzere mebni. Yusuf'u kânenin ismi ve dammeyle merfu. Veleden kânenin haberi ve feta ile mansup. Veleden mevsuf sagiran onun sıfatı ve feta ile mansup. Fehaker rü'ya li ihvetihi. Bu artık fe'u takibiye olabilir. Atıf harfi de olabilir. Haka fiili mazi feta üzere mebni. Fail gizli bir hüve zamiri. Yusuf'a dönen. Er-rü'ya mef'ulü bi mansup. Takdiri feta ile mansup çünkü maksur isim. Li harfi cer kesre üzere mebni. İhveti mecrur isim li'den dolayı. İhveti muzaf hi muzafın le muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Ve gadibel ihvetu cidden. Kardeşler gerçekten çok kızdılar. Lemme semi'ur rü'ya ve ştedde haseduhum. Ve rüyayı işittiklerinde onların hasetleri de şiddetlendi. Gadibe fiili mazi feta üzere mebni. El ihvetu fail dammeyle merfu. Cidden burada meful olabilir. Hal olabilir. Feta ile mansup. Gerçekten sinirlendiler. Gerçekten. Yani hal gibi görünüyor burada. Lemme semi'ur rü'ya. Lemme burada şart edatıdır. Cezmetmeyen şart edatı. Semi'u fi'lu şart. Fiili mazi damme üzere mebni. Fi mahalli fiili mazi damme üzere mebni. Çünkü cemaat vav var. Cemaat vavı burada sükun üzere mebni. Fi mahalli ref er rü'ya mef'ulü bih mansup. Takdiri feta ile mansup maksur isim. Ve iştedde'deki iştedde de cevabu şart. Yani semi'u fi'lu şart, iştedde cevabu şart ya da ceza'u şart. İkisini de söyleyebiliyoruz. İştedde fiili mazi feta üzere mebni. Hasedu fail damme ile merfu muzaf. Hum muzafın ley muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer olacak. Ve içtemeyel ihvetu yevmen ve kalu. Kardeşler bir gün toplandılar ve dediler ki içtemea fiili mazi feta üzere mebni. El ihvetu fail damme ile merfu. Yevmen burada nedir? Mef'ulü fih.
Zarfu zaman ve fetha ile mansup. Ve kalu dediler ki vav harfi atıf burada. Kalu fiili mazi damme üzere mebni, cemaat vavu fail, sükun üzere mebni fi mahalli ref. Uktulu Yusuf'a evitrahuhu erdan. Burası mekulül kavil ve fi mahalli nasb olacak galudan dolayı. Uktulu emir fiil, ce'lu emir mebniyun ala hasfin nun. Nunun hasfi üzere mebni cemaat vavından dolayı. Cemaat vavu fail sükun üzere mebni fi mahalli ref. Yusuf'e mef'ulü bi mansup. Ev harfu atıf itrahuhu. Bu da yine emir fiil. Nunun hasfi üzere mebni. Cemaat vavı burada da fail. Sükun üzere mebni fi mahalli ref. Erdan şuradaki hu birinci mef'ul. Hu birinci mef'ul. Muttasıl mansup zamir fi mahalli nasb. Erdan da muhtemelen ikinci mef'ul ve fethayla mansup. Ba'ideten yani ba'ideten uzak bir yere. Erdan ba'ideten bu da yine onun sıfatı ve fethayla mansup. Hine izin yekunu ebukum lekum halisan. O zaman diyor babanız size has olur. O zaman babanız size has olur. Ve yekunu hubbuhu lekum halisan. Ve sevgisi de size has olur sayın hocalar. Yekunu fiili muzari merfu. Ebu burada yekununun ismi ve vav ile merfu çünkü beş isimden vav ile merfu muzaf küm muzafın ile muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Lekum li harfi ceri ve küm muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Buradaki lekum haberin müteallıkları. Haber nerede? Halisan. Yekununun ismi ebu, yekununun haberi halisandır. Aslında cümle nasıldı? Yekunu ebukum halisan lekumdu. Ama lekumdaki kum zamiri buraya dönmek zorunda olduğu için haberden önce geldi sayın hocalar. Aynı şey bu cümlede de geçerli. Yekunu fiili muzari merfu. Yekununun ismi hubbu kelimesidir. Damme ile merfu. Muzaf hu muzafın ley muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Li harfi ceri ve küm muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Burası haberin müteallıkları. Haber nerede? Haber halisandır. Yani cümle nasıldı? Ve yekunu hubbuhu halisan lekumdu. Sayın hocalar. Kale ehad, şimdi planları ne? Planları Yusuf'u öldürün veya onu uzak bir yere atın. Planları bu yönde. Kale ehaduhum. Onlardan biri dedi ki la hayır. Yani öldürme işi olmaz dedi. Kale fiili mazi feta üzere mebni. Ehadu fail ve dammeyle merfu muzaf. Hu muzafın ley muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. La bel elkuhu fi bi'rin fi tariqin. Bilakis diyor onu yoldaki bir kuyuya atın. Ye'huzhu onu alsın. Onu alır yani. Ne alır onu? Ba'dul misafirin. Bazı yolcular oradan geçenler ne yapabilir? Onu alabilirler sayın hocalar. Şimdi bel Bilakis elku onu atın. Elku onu atın emir fiilinin hasbi üzere mebni. Cemaat vavu fail fi mahalli ref. Hu mef'ulü bih. Mef'ulü bih muttasıl mansub zamir fi mahalli nasb. Fi harfi cer sükun üzere mebni. Bi'rin ismun mecrurun bil kesre. Fi harfi cer sükun üzere mebni. Tarikin ismun mecrurun bil kesre. Şimdi elku emir fiildi. Ye'huz. Ye'huzhu. Onu şimdi bu ye'huzu burada cezmeden nedir? Kale ehaduhum la bel elkuhu fi bi'rin fi tarikin ye'huzhu. Şimdi bu acaba şartın cevabında yani onu atın, atarsanız onu bazıları alsın gibi sanki bu şekilde görünüyor. Yani burada bir şartın cevabında da gizli bir cezmeden edat mı var bunu acaba diye sanki bu bir şeyle meczum olmuş bir kere sayın hocalarım. Ye'huz fiili muzari meczum. Fail gizli bir hüve zamiri. Hu burada gerçi fail ba'du. Hu değil. Huve değil. Bir daha söyleyelim. Ye'huz fiili muzari meczum. Hu mef'ulü bi muttasıl mansub zamir fi mahalli nasb. Ba'du burada fail. Ye'huzun faili ba'du kelimesidir ve ba'du muzaftır. Damme ile merfu. El misafirine muzafın ile ye ile mecrur çünkü nedir? Cemi müzekker salimdir. Ve vâfeka aleyhi bu fikir üzerine muvaffak oldu. Yani anlaştı. Cemi'ul ihvet bütün kardeşler bu fikir üzerine muvaffak oldular. Yani öldürmeyecekler. Onu uzak bir yere atacaklar. Vâfeka fiil mazi feta üzere mebni. Ala harfi cer sükun üzere mebni. Muzaf harfi cer sükun üzere mebni. Hi muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Muzaf değil. Ala harfi cer. Ala muzaf olamaz kesinlikle. Cemi'u fail vâfekanın faili ve damme ile merfu muzaf. El ihveti muzafın ile ve kesre ile mecrur sayın hocalarım. Evet, şuradaki ye'huzu acaba bunu cezmeden nedir? La bel elkuhu fi bi'rin fi tarikin ye. Şimdi ye'huzuhu da olabilir aslında bu. Yani şöyle bir bendeki kitaba da bakayım. Acaba burası ye'huzuhu mu? Çünkü ye'huzuhu olmasına bir engel yok. Gerçi kitap aşağıda kaldı. Gerçi ben bunu zaten benim kitaptan tarattım. O yüzden aynıdır muhtemelen. Yani ye'huzuhu onu alır. Bilakis onu yoldaki bir kuyuya atın. Bazı misafirler, yolcular onu alır şeklinde. Burası ye'huzuhu da olabilir aslında ama eğer ye'huzhuysa onu alsın manasında burada bir cezmeden, gizli bir cezmeden edat var gibi görünüyor sayın hocalarım. Evet şimdi buyurun hocam.
Liye Liye huz olabilir hocam yani gizli cezmeden.
Yani tabii ki burada bir li olabilirdi. Yani lamul emir olabilirdi. Li ye'huzhu olabilirdi ama yazılmamış.
Ya da
Bendeki başka baskıda da aynı hocam.
Başka baskıda da mı aynı? O zaman şöyle biraz bunu kurcalayalım. Kale ehaduhum la bel el.
Aynı.
Şimdi bu elku emir fiil burada. Şimdi eğer buradaki yani fi'lu şart cevabı şart mahiyetinde ise o zaman bunun ye'huz olması bence kabul edilebilir. Ki ben öyle düşünüyorum. Çünkü manen de uyuyor yani. Şimdi onu siz yoldaki bir kuyuya atın ki onu bazı misafirler alsın yani. Dolayısıyla bazı misafirlerin onu almasının şartı nedir? Onların onu yoldaki bir kuyuya atması değil mi? Dolayısıyla bura cevabı şart gibi görünüyor. O zaman bunu biz ne yapalım? O şekilde kabul edelim. Şimdi bir sonraki bölümde artık bu fikirlerini pratiğe dökmek isteyecekler. Yani onu bir kuyuya atmak için babalarının gölgesinden çıkarmaları lazım. Dolayısıyla veftun ila Yakup, veft kelimesi bir heyet, bir grup manasında. Bir grubu Yakup Aleyhisselam'a elçi ve sözcü olarak gönderecekler ve Yusuf için izin vermesini talep edecekler. Bir sonraki bölümümüzde sayın hocalarım.